Her şeyden habersiz yolda yürüyordu. Husumetli iki grubun silahlı kavgasında açılan ateşle canından oldu. Kurşun isabet eden kişi yaşamını yitirdi. Olay Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde yaşandı. Ali Galip Yıldız Caddesi üzerinde husumetli iki kişi arasında silahlı kavga yaşandı. Bu sırada caddeden geçmekte olan Ali Kutlu isimli kişi vücuduna isabet eden kurşunlarla yere yığıldı. Çevrede bulunanların haber vermesiyle olay yerine sağlık ve polis ekipleri gitti. Sağlık ekibinin yaptığı kontrolde Ali Kutlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerine giden yakınları sinir krizi geçirdi. Polis ekipleri olay yerinden kaçan silahlı kavganın taraflarını belirlemek ve yakalamak için çalışma başlattı.